Araba camı buzu nasıl çözülür? Buzlanmış araba camı nasıl temizlenir? Kış aylarında sürücülerin canını en çok sıkan şey şüphesiz ki araba camındaki buzlanmadır. Peki buzlanmış araba camı nasıl temizlenir? İşte yöntemler. Soğuk bölgelerde yaşayan araç sahipleri sabah işe geç kalmak uğruna araba camında oluşan buzları temizlemek için emek harcar. Buzlanmış araba camı nasıl temizlenir sorusunun cevabını araştırdık. İşte buzlanmış araba camının nasıl temizlenmesi gerektiğine dair pratik bilgiler. Buzlanmış araba camını temizlemek hem zahmetli hem de oldukça zaman alan bir iştir. Fakat yolu iyi görebilmek, görüş mesafesini mümkün olduğunca uzun tutmak için buz tutan camları trafiğe çıkmadan temizlemek gerekir. Peki en pratik yoldan buzlanmış araba camı nasıl temizlenir? Buzlanmış araba camı nasıl temizlenir? Sıcak su. Araba camı buz temizleme işlemi için en çok ve yaygın olarak kullanılan yöntem sıcak su yöntemidir. Sıcak su dökülen camdan buzlar kısa zamanda eriyerek görüş mesafesi arttırılabilir. Fakat soğuk olan cama bir anda sıcak su dökmek camın çatlamasına sebep olabilir. Bu yüzden sıcak su buzlanmış cama yavaş veya sprey kullanarak püskürtülmelidir. Buz çözücü sprey. Birçok araç sahibi buzlanan araba camını temizlemek için buz çözücü sprey kullanmaktadır. En yakın oto aksesuar ürünleri satan yerlerden bu spreyi temin edebileceğiniz gibi buz çözücü spreyi benzincilerden de alabilirsiniz. Elma sirkesi. Elma sirkesi her derde deva, hem temizlik hem gıda ürünlerinden biridir. Su ile karıştırıp camın üzerine dökmen halinde buzlanan camlar çok kısa sürede temizlenecektir. Tuz. En kuvvetli buz temizleme ürünleri arasında yer alan tuzu camlarınız üzerine serpiştirmeniz halinde buzların hızlıca eridiğine şahit olacaksınız. Tuz solüsyonu. Buzlanmış araba camı nasıl temizlenir listesi içerisinde yer alan bu işleme kısaca tuzlu suda diyebiliriz. Sıcak su içerisinde erittiğiniz tuzu solüsyon haline getirip sprey yardımı ile buzlanmış araba camına uygulayabilirsiniz. Buzlanan yolların bile açılması için kullanılan bu solüsyon sayesinde camlarınızda oluşan buzlar hızlıca temizlenecektir. Kolonya. Limon kolonyasını buzlanan cam üzerine sıkmanız halinde kolonya içerisinde bulunan asitler buzları hızlıca temizleyecektir. Antifriz. Su içerisinde antifriz karıştırarak camlarınız üzerine sprey yardımı ile sıkabilirsiniz. Antifriz içeren su buzlanmış araba camını hızlıca temizleyecektir. Şimdi bununla birlikte dikkat edilmesi gereken şeyleri sayalım. Soğuk iklimde 60 derece kuzey paralelinde yaşayan ve bu işi kışın hemen her sabah yapan birisi olarak, mümkün olduğunca kimyasal yöntemlerden kaçınıp mekanik yollarla halletmektir.
1. Öncelikle, cam buzlu iken kesinlikle silecekleri çalıştırmayın, silecek lastiklerini harap edersiniz, sonra yağmurda silecekler suyun bir kısmını sıyırır, bir kısmını sıyırmaz, silecek lastiklerini değiştirmek gerekir, silecek suyunuz antifrizli ise insan bir an, antifrizle daha kolay erir, diye galeyana gelip, bu hataya düşebiliyor. 2. Hava sıcaklığı -5'e kadar ise, genellikle arabayı çalıştırıp klimayı camlara doğru üflettirmenizle 3 ila 5 dakika içinde buzlar çözülecektir. 3. Eğer hava -5'ten de soğuksa, ikinci maddeyle beraber, ayrıca bir buz kazıyacağı kullanmakta fayda var, plastik olanları yeterli, yanlışlıkla arabaya hasar verme riski yok. 4. Unutmayın, kullanacağınız her türlü kimyasal madde arabanızın camına, boyasına zarar verme potansiyeline sahiptir, hele ne idüğü belirsiz ucuz mal kullanırsanız. 5. Abi 5 dakika bekle demişsin de o kadar beklenir mi, demeyin, soğuk havalarda arabanın zaten 3 ila 5 dakika rölantide ısınmaya ihtiyacı var, yapılan araştırmalar böyle havalarda marşa basar basmaz yola düşmenin motorun ömründen 500 kilometreye kadar yediğini göstermiş. Araç içi cam buğulanması nasıl önlenir? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.